Dünyada bir ya da iki yönetmenimiz dışında onların bizi Avrupa'da, sadece Avrupa festivallerinde temsili dışında şu anda söz edilen bir Türk sineması var mı?
Yok.
Sinema, evet.
Yok.
Yok. Peki şaşırtıcı değil mi? Size sormak istiyorum. Şaşırtıcı değil mi? Mesela Hindistan sineması var.
Sinema
Evet var.
Bak Hindistan sineması var.
konsantrasyon.
Tabii tabii.
İran var.
Ben şimdi bunu...
İran sineması var. Yunanistan sineması var.
Sineması.
Tabii.
Ondan sonra birçok ülkenin Fransız sineması var. Macar sineması var. Polonya sineması var. Çekoslovak sineması var. Rus sineması var. Türk sineması yok. Peki bu kadar dizi çekilen bir ülkede, bu kadar seti, ışığı, makinası, her şeyi kurulmuş olan bir ülkenin nasıl dünyada temsil edilecek sineması olmaz?
Bravo.
İşte mesele bu. Çünkü siz fasoncusunuz, fason dizi yapıyorsunuz. Diziyle bir başarı sağlamıyor. Amerika'nın sineması da var, dizi endüstrisi de var. Bütün dünyayı satıyor.
Tabii.
İngiltere için aynı şey. Fransızlar için bile aynı şey. Herkes için aynı.
Niye bile dedin abi?
Ha?
Niye bile dedin?
Fransızlara bile dedim çünkü yeteri kadar üretmiyorlar.
Anladım.
Yani yeteri kadar çok üretim yok. <clears throat> Ama Türkiye nasıl olur bir ülke? Bütün dünyaya dizi satıyorum, bütün dünyaya şu kadar milyar dolarlık dizi sattım diyen bir ülkenin nasıl sineması olmaz?
Ya hikayesi de yok bence.
Nasıl olmaz? Çok fikir var, çok
Çünkü
Yani var
hikaye.
neden?
Yani bir
da onu
Çünkü bir tane ya bir
tane o kadar dizi arasına bir tane de film yapamadın mı dünyaya satacak?
yapamıyor. Yani
Niye olmuyor?
senarist yazmak ister, anlatmak ister, insan alıcısı olur vesaire.
Acaba iyi yazar mı yok?
Bu sefer toplumu
işte
Türkiye'de çok iyi yazarlar var
Var var.
ama işin kolayına
fakat dizi yapımcıları,
eleştirilir niye onlar eleştirilir
kaçıyorlar yani.
yani bu dizi yapımcıları,
yani?
Hep böyle birbirinin kopyası.
yani bu, şimdi kötü bir şey söylemek istemiyorum dizi yapımcıları arasında sevdiğim insanlar da olduğu için, ama bunlar dünyaya sattıkları dizilerin senaryolarını Kore'den parayla satın alıyorlar.
İşte
Şimdi sen yani o kadar şaşkınsın ki, o kadar şaşkınsın ki Türkiye'de bütün bu ülkenin tarihi, bu Anadolu topraklarının kültürel zenginliği, arkeolojisi, çok etnikliliği, etnisiteliliği, çok kültürlülüğü, çok şusu, çok busu, Avrupa, Asya bilmem.
Kore'de bizden alıyor bazen.
Bütün bu durumda gitmişsin ta doğudaki küçücük bir ülkenin yazarlarının işini satın alıyorsun. Elinde bu kadar yazar varken onu da yurt dışına fason yapıyorsun, fasonun da fasonu haline getiriyorsun. Yahu bu övünülecek bir şeyim. En kızdığım şey kibir. Eğer övünmeselerdi ben Okan olarak bir numarada överdim onları. Öyle kibirler ki maalesef o yüzden
Bravo.
bir de
azarlanmaları gerekiyor.
hep aceleleri var gibi.
Azarlıyorum o yüzden.
Yani hemen yetiştirelim, yapalım, onu oradan
Para, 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 para.
Burjuvazi işte değil mi?
Zengin olmaları
alalım yani.
Evet, bitmez, bitmez.
bitmedi. 30 senedir para kazanıyorlar.
Bence
Daha zengin olamadı.
Abi
Karılarının
Bir şey
de
yeteri kadar çantası yok. Yeteri kadar çanta alamadılar.
bize bir bölüm diye çektirip yurt dışına iki ayrı bölüm diye
Yani.
ne ikisi kaçalım yok.
satmalar falan. <laughs>
Ya. Bir bölüm size bir bölüm parası ödeyeyim.
Neyse. Tabii tabii.
Yani bir de üstelik hem fasoncu hem kazıklıyor oyuncuyu.
Hoppa.
Çok iyi.
Yani bu bölümleri keserseniz çok sinirlenirim.
Çanta deyince
Biz haber kanalıyız.
Şey gibi.
Biz haber kanalıyız.
Aynen.
Sonra ben ulusal kanallarda iş bulamam. Sorun yok. Benim açımdan sorun yok. İhtiyacım da yok.
Benim de geçmiş.
Ama yani benim için sorun yok. Bunu yayınlıyoruz.
Çanta derken bir şey söylemek istiyorum. Ahmet Güneştekin duydum.
Hocam buyurun.
Bir çanta dizayn etmiş. Taze bir deney yapmak için bir arkadaşına üstünü boyamış çantanın. Şimdi o sanat oldu.
Ahmet Güneştekin'le ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Çok arkadaşım onun arkadaşı.
Niye?
Ben de tanıştım. Tatlı bir adam.
Ben de uzaktan konuşuyorum onunla.
Evet.
Seviyorum da çok.
Evet. Çok seviliyor.
Şöyle bir şey söyleyebilirim abi ben bu konuyla ilgili. Şimdi Hindistan dedin ya, Hindistan sineması, Bollywood, Hollywood'dan sonraki en büyük endüstri. Onlar da, onların başarısının sırrı bence ne biliyor musunuz abi? Şu, kendisi filmlerinde Tori Tori Angariti yapıyor ya, onun kültüründe var
Evet.
Çok güzel yaptınız.
o.
Bravo.
Onun kültüründe var çünkü o.
Evet, bravo. İşte o.
Ve Hint sineması şöyle bir şey.
Evet, evet.
Binlerce insan, bir perde var abi, sinema perdesi. 1000 kişi burada var, 1000 kişi burada var, çok ucuz.
Evet.
Ve orada yemek yiyorlar, tüp işte bilmem ne yapıyorlar falan filan. Kendi hikayelerini, kendi travmalarını anlatıyorlar. Bunun en büyük başarısı da işte Amir Han, Salman Han gibi insanlar. Dangal diye bir film yaptı abi adam. Biz şey diye övünürüz ya, bizim milli sporumuz güreş deriz. Bir tane güreş filmi yok abi bizim. Ama bunu Dangal diye Amir Han yaptığı zaman 400 milyon dolar hasılat yapıyor.
Abi dizi sineması kadar dizisi var ya da dizisi kadar sineması var.
Evet.
Şimdi benim kızım, ben niye bu konuda? Ben bir babayım. Bir baba olarak buradan seyircimle bütün bu fikirleri paylaşıyorum. Okan, el alemin derdi seni mi gerdi diziciler? Benim bunlarla bir derdim yok. Ben herkesin yurt dışında doğuruyoruz. Nereye? Hamile misiniz? Evet, Amerika'ya gidiyoruz doğurmaya. Siz bilmem nereye gidiyorsunuz doğurmaya deyince bizim milliyetçiliğimiz tuttu eşimle beraber. Biz çocuğumuzu kendi memleketimizde, kendi memleketimizin iyi şartlarında yaptık, tamam mı? Şimdi benim kızım sinema yönetmeni olmak istiyor. Ben istiyorum ki benim kızım, Türkiye'de okuyan kızım yine Türkiye'de üniversite eğitimi alsın.
New York'a gitsin abi.
İşte bak, <laughs> buyurun. Niye? Niye? Kızıma diyorum ki, kızım dizi yönetmeni olmak istemiyor. Ya da ben sinema yönetmeni olacaktım ama son 40 yılımı dizi yönetmeni olarak geçirdim inşallah diyen adama ben de diyorum ki birader tren çoktan kaçmış, sen dizi yönetmenisin, kusura bakma seni çok seviyoruz ama senden sinema yönetmeni olmaz artık diyorum.
Bravo.
Martin Scorsese'nin okuduğu ve ders verdiği okula gidecek abi.
İşte bak ne diyor hoca.
Gidecek abi.
Dolayısıyla ben istiyorum ki, sonra dönüyorum diyorum ki ulen diziciler, canlarım, bu kadar paraları kazandınız. Eşlerinize arabaları, çantaları aldınız.
Bazılarını
Paris'te lüks dükkanların önüne eşlerinizi sıraya soktunuz. Hepiniz görgüsüzdünüz, artık daha görgülü oldunuz bazılarınız. Peki bütün bunların arasında dünyaya bu kadar dizi satıyoruz diyorsun. Yahu bir tane film yap.
bir tane.
Dünyaya da satma.
Türkiye'ye göster. Bir tane sinema filmi çekebiliyor musun? Çekemiyorsun. Kusura bakma.
Bu programdan sonra dizi oynaman artık mümkün olmayacak.
Saygımı kaybettim. Benim mi?
Evet.
Yahu isteyen var mı?
O zaten.
Bilmiyorum yani.
<laughs>
Çok teklif var mı?
İsteğin varsa, isteğin olursa unut zaten.
Çok teklif var mı? Dünya kadar teklif var. Hayır, dünya kadar teklif var ama oynayan yok. Mesele de bu. Zaten mesele de bu. Ya yaparsam yurt dışı bağlantılı filan bir işte yaparım. Ben bizim şeyde çok üzülüyorum. Karavanda geçen hayatlara da çok
Of.
Ay ya en çok beni
üzülüyorum.
Of of.
Karavanda geçen arkadaşlarımı
delirten o. Oh my God.
Of of.
arıyorum.
Bu dört duvara söyleyecek lafım kalmadı artık
Karavanda.
Arkadaşlarımı karavanda buluyorum.
diye delirdim bir gün, yemin ederim yani.
Neredesin canım? Karavanda.
Karavanda.
Haftanın 6 günü çalıştırıyorlar karavanda.
Karavanda.
Peki ne yaptın? Ne yaptın?
Of.
Karavanda.
Türk dizileri dünyaya satılıyor. Birader, Arap ülkeleri dışında seni bir tanıyan var mı?
Hayatım bitti, hayatım, hayatım.
Yok.
Öyle değil mi abi? Şili'si var,
Yo yo.
Mesleği bırak.
Venezuela'sı var.
Ya hocam
İtalya, İspanya.
Programdan sonra mesleği değiştireceğim.
adam Şili bak adam Arap ülkesine mi gidiyor?
İspanya var.
Gidiyordur, Dubai'yi falan seviyorlar. Bazı kültürler sever.
Latin Amerika'da satılıyor diye duydum.
Ama mesela adam gidiyor, diyor ki yılbaşını Paris'te geçirelim diyor. Var mı sokakta? Herkesin tanıdığı Can Yaman. Hiçbiri bir Can Yaman kadar olamadı.
Evet.
Can Yaman kim?
Yani.
Can Yaman büyük bir yıldız.
Ama hocam olmaz.
Aa hocam şu anda.
Can Yaman büyük yıldız.
Serdar hocam.
Kusura bakmayın yani.
Serdar hocam.
Hakikaten bilmiyorum.
Neyse.
Abi Can Yaman İtalya'da yürüyemiyor.
Evet.
Sen Türkiye'nin en çok para kazanan dizi
Acayip.
Aktör mü?
oyuncususun. Gidiyorsun abicim Roma'da, Milano'da karına alışveriş yapacaksın. Sen de artık biraz zengin olmaya çalışıyorsun. Senden <laughs> kimse işte o. Karına alışveriş. Kimse sana tanımıyor. Oradan bir bakıyorsun Can Yaman geçiyor.
Can Yaman.
Peki sen ne yapıyorsun? Can Yaman'ı küçümsüyorsun sen.
Evet.
Can Yaman'ı küçümsetmem abi.
Yok.